Selam dostlar, hepinize merhabalar. Sıfırdan Zirveye adlı içeriğimizin ikinci bölümünü çekeceğiz. Öncelikle 100 aboneye ulaştık. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Birkaç gündür hastayım, rahatsızım. O yüzden çok fazla hani videoya özen gösteremedim. Üstüne düşemedim yani. Kusura bakmayın bunun için. Hepinize tekrardan ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hani beraber büyüdüğümüz için. En son yaptığımız araç biliyorsunuz ki Dodge Hudson yapmıştık. Bugün ise arkadaşlar o aracı sattığımızdaki parayla şu anda görüyorsunuz ki 3 tane Scirocco var bende. Bunu niçin hazırladım? Tabii ki de drag yarışı için. Fakat hızlarında hani istediğim beygir gücünü alamadım. Birinci aracımızda S63 kullandım. Ama hızı 260-270'i buluyor ama drag yarışında yeterli değil. 8 saniyede falan bitiriyor. İkinci aracımıza giriyoruz. Bu da Tipo F136 var. Bu da aynı şekilde arkadaşlar, hani çok yetersiz. Yani yarış kazanabilecek bir potansiyele sahip araç değil kesinlikle. Yine Van 1 ile yaptım. Yine 7.6 saniyelere falan ulaştı. Şöyle bir şey söyleyebilirim. En son yapılan güncellemeden sonra araçlar eski performansını vermiyor. Yani böyle 2000 HP, 2500 HP yapabileceğimiz bir potansiyel yok artık. Belki bu da diğer güncellemeyle beraber düzelir, bilmiyorum. Ama şu an için S58 olsun, S63 olsun, bunlar da fulllediğiniz zaman öyle 2000 HP falan göremiyorsunuz. Yani bunun için bir ümit etmeyin. Farklı motorlar denersiniz, farklı bloklar denersiniz. O şekilde yaparsınız. Olursa olur. Ama ben bunun zaten yani takibindeyim arkadaşlar. Herhangi bir durumda mesela böyle bir güncelleme geldiği zaman bunun farkına varırsak size zaten bilgilendireceğim sizi bu konuda. Bugün en çok fulllediğim Van 1 aracı, her şeyini fullledim. Şu şekilde görüyorsunuz. Bunları gördünüz arkadaşlar. Videoyu durdurup ona göre tekrar yaparsınız güncel olarak. Vites kutumuz yine ZF4 HP22. Yine bunu kullanacağız. Süspansiyonlarda çok fazla bir ayar yapmadım. Hatta oynamadım neredeyse. Sadece biraz yaylardan düşürdüm. Lastik basıncımız 2.5, yani standart varsayılan. Gördüğünüz gibi şu anda 1680 beygir veriyor. 1785 tork veriyor. Bu yeni hesapta biliyorsunuz ki hani drag yarışı yapmamıştık. Buradan öncelikle 2500 coin'imizi alacağız. İnşallah tabii. Bir de görev yaparak. Ve bizim buradaki amacımız şu arkadaşlar. Hani coin kazanmak değil. Buradaki amacımız para kazanmak. Çünkü 2500 coin'lik, 5000 coin'lik araçları zaten 30-40 milyona, 50 milyona satıyorlar zaten. En azından siz parayı bulduğunuz zaman coin kazanma derdinde olmayacaksınız. O yüzden istediğiniz arabayı alabileceksiniz.
Bir de size şöyle bir tavsiye vereyim. Eğer ki 10K coin'lik bir araç almak istiyorsanız ya da 5K coin'lik, bu şekilde hani size verdiğim taktiği yaptığınız zaman iki aracı 5000 coin'lik araçla takas edebilirsiniz arkadaşlar. Tabi o da güvenebilirsiniz. Hani güven meselesi. Güvenebilirsiniz olur. Güvenemezseniz yapmazsınız tabi. Yani buradaki amacımız şu anda bizim coin kazanmak değil. Görüyorsunuz ki 1860 HP olarak geldi. Burada biraz daha HP'yi bize fazla veriyor galiba. Seri bir şekilde yarışlarımızı yapıyoruz. 7.2 saniye arkadaşlar. Gayet güzel. Ve hani videonun altına yorum yapan dostlarım demiş hani şöyle şöyle böyle aynı beygire ulaşmıyor. Arkadaşlar ben yaptığımda bir iki tanesinde yaptım. Bende de aynı beygire ulaşmadı. Üçüncü araçta ulaştı. Yani çok değişik bir oyunun çok değişik bir sistemi var, anlamadım. Aynı aracı aynı motor yaptığı zaman birbirinden farklı beygirler oluyor. Umarım bu da en kısa sürede çözülür. Neyse hemen yarışımıza devam edelim. Yine yanlış bir başlangıç yaptım. Burada coin'imizi kazanıp güzel bir araç alacağız. Ve o aracı güzel bir fiyata satacağız. Mesela ne alabiliriz arkadaşlar? rs7 alabiliriz. Ya da f30 alabiliriz. Bunu direkt zaten 40-50 milyona satıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar hani videoyu hani baştan sona güzel bir şekilde dinleyin ki hani istediğiniz parayı, istediğiniz aracı siz de kazanın. Çünkü bazı arkadaşlarımız, dostlarımız videoyu hızlı bir şekilde atlıyor. Sadece ne? Beygiri ne yapmış hemen orayı göreyim diyor. Onu yaptıktan sonra da tabii istediği aracı alamıyor ya da istediği hıza kavuşamıyor. Sorun yaşıyor. O yüzden lütfen ne söylediğime önem verin. Dikkat edin. Bizim buradaki amacımız şu anda, altını çizerek söylüyorum, coin kazanmak değil, para kazanmak. Şimdi ben bu işlemi yaptığım zaman, yine yanlış başlangıç. Ben bu işlemi yaptığım zaman arkadaşlar, buradan hani alacağım aracı ben paraya çevireceğim direkt. Paraya çevirdikten sonra ilk paylaşmış olduğum videoda yine aynı şekilde sistemi yaparak hesabı silip baştan sona tekrar yeni bir hesap açıp o şekilde yine coin'i kazanabilirsin. Hani ana hesabındaki hızlı bir aracı o hesaba takas edip yapabilirsin. Ama biz burada parayı kazanacağımız için yeni başlayan arkadaşlarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz, onlar hani bu videodan örnek alsın. Bu şekilde yaparak Yani çok kısa süre içerisinde 50 milyonluk bir paraya ulaşacaksınız. Ondan sonra zaten size kalmış. O parayı yaptıktan sonra sistemi de zaten öğrenmiş oluyorsunuz. Ona göre yaparsınız dostlar. Şimdi arkadaşlar 1000 coin'i aldıktan sonra diğer yarışları yapacağım. İkincilik için ve üçüncülük için. Onları sizle paylaşmayacağım tabii. Çünkü sistem aynı olduğu için boşu boşuna sizi tutmak istemiyorum. Burada 1000 coin'i alana kadar görmenizi istiyorum ki ya zaten aracın ayarlarını da size gösterdim. 1000 coin'i aldıktan sonra videoyu durduracağım. 2500 coin olduğu zaman geri açacağım. Ondan sonra pazarda beraber satacağız yine. Kaça sattığımızı zaten görürsünüz o zaman. Ve gerçekten arkadaşlar sizin için uğraşıyorum. Gerçekten hastayım, hani 2-3 gündür iyileşemedim. Sizin için uğraşıyorum. Siz de bir abone olursanız ben çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi şu anda 1000 coin'imizi aldık dostlar. Ben şimdi hemen ikincilik için oynayacağım. Burada videoyu kapatıyorum. Hani ben size para kazandırmaya çalışıyorum. Oyunun mantığını anlatmaya çalışıyorum. Bunun hani karşılığında bir güzellik yaparak siz de şuradan abone olursanız çok mutlu olurum. 100 abone olduk. Gerçekten çok mutluyum. Sizin sayenizde büyüyoruz yavaş yavaş ve sizin sayenizde videolarımız yayılmaya başlıyor. Başka dostlarımız izlemeye başlıyor. İyi ki varsınız. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Selam dostum, tekrardan merhaba. Şu anda 2500 coin yaptık ve herhangi bir aracı alacağız. Onu da 50 milyon TL'ye, 45 milyon TL'ye satacağız. Ki 50'ye satmamıza gerek yok. Zaten 7 milyon, yani 7,5 milyon bir paramız var. Yani 43'e bıraksak yine düz hesap 50 yapıyoruz. Buradan şimdi hangi aracı alacağımızı bilmiyorum ama büyük ihtimal BMW alırım. Bu arada yemek yiyorsan afiyet olsun dostum. Hemen buradan sona geliyorum arkadaşlar. Aslında illa 2.5'luk almaya gerek yok ama 1500 coin'lik alsak olur mu acaba? Bunu da satabilir miyiz 50 milyona, 40 milyona? Bence arkadaşlar bence 1500 coin'lik alalım bir tane. Bir tane de 1000 coin'lik alırız. Ha siz şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz illa 2.5K coin'lik almak zorunda değilsiniz. Ben şu anda en kısa yoldan 50 milyon nasıl kazanabilir diye hani bu videoyu, hani bu hesabı ben öylesine yaptım. Benim ana hesabım var zaten biliyorsunuz. O yüzden çok önemsemediğim için 2.5K coin'lik alacağım. Siz 1.5 coin'lik de alabilirsiniz. Onu yine 40 milyona falan satabilirsiniz zaten. Size kalmış o. Ama BMW daha çabuk gider diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden BMW alacağım. 2500 artı 100 coin diyor arkadaşlar. Bu yeni mi çıktı ya? Ben şimdi 100 coin nereden bulacağım? Saçmalık ya. Neyse arkadaşlar 1500K coin'lik olanı alıyoruz. Hemen bunu aldık. Ya arkadaşlar bak biz burada yanlış yaptık. Artı 100 dedi. Garajımızda yer olmadığı içinmiş. Boşu boşuna şu anda gitti. Benim hatam, kusura bakmayın. Boşu boşuna gitti şu anda. Neyse hemen buradan bunun rengi bu iyi mi yoksa beyaz mı yapalım ya?
Siyah ya da. Neyse, orijinal rengi arkadaşlar. Direkt buradan hemen aracı girelim. Satalım. Ufak bir yanlışlık yaptık. Ufak bir aksilik oldu. Burada hala benim oyunum kasıyor arkadaşlar. İyi, boşmuş, hemen şöyle koyalım. 50 milyona direkt bakın yazacağım, 50 milyon alacaklar ama arkadaşlar. Bilmiyorum da. Adam 10 milyon diyor. 43 milyon son yapacağız. Alan alır, almayan da almasın. Arkadaşlar biz 1500 coin'lik aldık ya. Az önce size bir cümle kurmuşum dedim. 1500 coin'lik alırsınız, onu 30-40 milyona satarsınız. 1000 coin'lik aracı da hani 20'ye falan satsanız aslında aynı şeye geliyor. Ben bunu biraz daha düşüreyim arkadaşlar. 30 milyon yapayım ben bunu. Hatta 33 milyon yapayım. Gördünüz arkadaşlar, direkt 33 milyon aldılar. Yani arkadaşlar bunu daha ucuza satabilirsiniz. Daha pahalıya da satabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben size sadece burada yeni başladığınız zaman ya da yeni sıfırdan bir hesap oluşturduğunuz zaman nasıl kısa sürede hani 50 milyon civarı bir para kazanabileceğinizi göstermek istedim. Bölüm 2 bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi buradan hemen ana menüye geldiğimiz zaman arkadaşlar 40.8 milyon bir paramız var. Ve şu anda daha 900 coin'imiz var. 500 coin'lik bir araç alsanız bile mesela satabilirsiniz. Ama bizim hatamızdan dolayı şu anda 100 coin'imiz eksik, 900 var. 1000 olsaydı o 1000 coin'lik aracı da yine 15 milyona falan 20 milyona satabilirdik. Tabi o fiyata gider mi gitmez mi onu bilmiyorum ama iki tane aracı 1500 artı 1000 coin'lik aracı rahat 40 milyon 50 milyona satabilirsiniz, yani bilginiz olsun.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bundan sonraki seride yani 3. bölümü çekersek eğer 3. bölümde bu sefer araç almaya başlayacağız. Aldığımız aracı hani daha çok güzelleştirip daha güzel bir hale getirip satacağız. Çünkü neden? Şu an zaten 40 milyon 50 milyon bir paramız olduğu zaman hani maksimum para zaten bu. Bize şu anda maksimum 50 ile sınır bir koymuşlar. Mesela bir E60 aldık diyelim. Kaça aldık? 30 milyona, 35 milyona. Aldık. Aracı güzelleştirirsin ya da çok ucuza, çok ucuz bir şekilde bulursan aracı 20'yi aldığın zaman üstünü yap 25'e sat. Ya da 25'e aldın 30'a sat. Yani ticareti bu şekilde yönlendirmemiz lazım. Çünkü yeni açtığımız hesapta coin görevini tamamladığımız zaman bir daha coin alamayacağız. Yani Unlim sınıfında alamayacağız. Diğer sınıfları yapmamız gerekecek. Parayla bu sefer para kazanmaya başlayacağız. Bölüm 3 gelirse bunda da onu çekeceğim arkadaşlar. Sizi de çok fazla tutmak istemiyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, hasta değilsinizdir. Bir teşekkür olarak dediğim gibi arkadaşlar şuradan aşağıdan abone ol tuşuna basıp videoyu beğenirsiniz. Çok mutlu olurum. Yani beraber büyüyelim arkadaşım ya. Beraber büyüyelim. Beraber insanlara faydalı olalım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.